Buyurmuş ki bak Ali, bir kişinin hidayete ermesi yani mümin olması şu güneşin aydınlattığı bütün dünyadan daha hayırlıdır buyurmuş. Hayber'i konuşuyoruz, o bütün dünya.
Yani hidayete gelecek olanların boynunu vurma.
Yani derdin, derdin doğramak olmasın, bir kişiyi kurtarmak olsun.
Evet. Müthiş bir şey.
Hocam eğer bir cemaatin, grubun, bir müminin, bir gazetecinin, bir yazarın, bir hocanın ana stratejisi bir kişiyi kurtarmak üzerine kurulu değil, kavga, gürültü, dövme, vurma, kırma, beddua etme, biçme üzerine kurulu ise ya bu hangi peygamberin siyasetine dayanıyor?
Evet. Biçme. Ya müthiş.
Ki orada Peygamber Aleyhisselam'a hakaret var. Hayber Yahudileri sinsi düşmanlar.
Evet. Evet.
Efendimiz'e komplo kurmuşlar. Yani ondan önce Hendek'in nedeni o adamlar. Dış düşmanlara yardım edip protokolü yıkmış. Bütün bunlara rağmen ölümü hak ettikleri halde şu kırmızı develer güneşin aydınlattığı dünyanın, yani Hayber küçük bir kasaba. Bırak sen Hayber'i, bütün dünyanın fethi bile söz konusu olsa stratejin bir kişi kurtarmak üzerine olmalı.
Kurtarmak olsun.
Oturup masasında bir insan şu kadar kafir tayin edip cehenneme koydum elhamdülillah diyemez bu dünyada.
Bu Müslümanca bir iş değil.
Eyvah şunlar niye kafir oldu der.
Evet.
Bir kişi kurtarınca da şükür secdesine kapanır.
Şükür secdesine kapanır.
Mümin bu. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiysek, Ali'nin radıyallahu anh başını çektiği bir çığır peşinden gidiyorsak biz, hedef buydu.
Evet.